İlk iş, dükkanın kapısını açar açmaz sıcak bir çay koyarsın. Sonra aynanın karşısına geçip saçını sakalını düzeltir, derin bir nefes alır ve kendi kendine bugün tıraş günü. Bugün yine bıçak gibi olacağız diye fısıldarsın. Sabah saat tam dokuzda dükkanın kepengini kaldırırsın. Ama daha kapıyı açmadan önünde sıra vardır. Kimisi elinde telefonla uykulu uykulu bekler, kimisi sabahtan beri tıraş sırasını kaptığı için gururla gülümser. Sen de içinden yine yoğun bir gün olacak diye geçirirsin. Kapıyı açar açmaz hepsi birden içeri doluşur, koltuğu önce kimin kapacağı belli değildir. Sen çayı koyarsın, makasın sesini kontrol edersin ve güne hazırlanırken dışarıda sıra hala uzamaya devam eder. İlk müşteri içeri girer. Her zamanki özgüveniyle koltuğa oturur. Usta der, sadece yanlardan al. Sen de tam makası hazırlarken fark edersin ki tepe tamamen bomboş. Yani kel. İçinden yanlarda alacak bir şey kalmadı ki diye geçirirsin ama belli etmezsin. Makası hafifçe tıkırdatır. Sanki büyük bir iş yapıyormuşsun gibi dikkatle dokunursun. O da aynaya bakıp memnun memnun kafa sallar. İşte berberlik böyle. Bazen müşterinin olmayan saçına bile saygı göstermen gerekir. Bir yandan hızlı hızlı yemeğini yemeye çalışırsın. Daha lokmayı bitirmeden müşteri koltuğa oturur. Bir elinde sandviç, diğer elinde makas. Ustalık burada belli olur. Bir ısırık alırsın, bir ense temizlersin. Müşteri de anlamaz bile, usta elin çok hafif der. İçinden keşke midem de bu kadar hafif olsa diye geçirsen de tıraş devam eder. Çünkü berberlikte sonra gelir mahalle amcası. Hani her gelişinde aynı koltuğa aynı hızla oturan, aynı nefesi alıp aynı hikayeyi başlatan amca. Daha makası almadan başlar. Bizim zamanımızda ustura bile keserdi evlat. Böyle elektrik yoktu, makine yoktu, herkesin altın gibiydi. Sen artık hikayenin her cümlesini ezberlemişsindir. Hangi noktada kaşını kaldıracağını, nerede vay be amca diyeceğini bilebilirsin. O anlatır, sen tıraşa devam edersin. Bir yandan tıraş, bir yandan sohbet. Daha enseyi düzeltirken müşteri aynadan sana bakar ve klasik muhabbet başlar. Abi dolar yine uçmuş. Sen makineyi kapatmadan gülersin. Abi ben sabah açtım. Kapatmadan uçmuş bile dersin. O an berber dükkanı bir anda ekonomi programına döner. Müşteri grafik anlatır gibi elini havaya kaldırır. Bak şimdi buradan böyle çıkmış. Sen de sanki ekonomi uzmanıymışsın gibi kafa sallarsın. Arada makas şakırdar, arada ekonomi yorumları havada uçuşur. Bir noktada müşteri der ki, böyle giderse tıraş fiyatları da artar vallahi. Sen yine gülersin, abi gerekirse önce tıraş edersin dersin. Sohbet uzar, tıraş ama dolar muhabbeti hiç bitmez. Çünkü berberde saçlar kısalır, muhabbet uzar.
Müşteri tıraş bitmez aynaya bakar. İşte o an berberlikte gerçek sınav başlar. Çünkü her müşterinin içinden gizli bir jüri üyesi çıkar. Birkaç saniye sessizce yüzüne bakar, kafasını sağa çevirir, sanki kendi saçının teknik analizini yapar. Eğer beğendiyse yüzünde hafif bir ışık yanar ve o sihirli cümleyi kurar. Efsane olmuş. Sen de içinden oh be diye derin bir nefes alırsın. Belli etmeden aynayı silersin, etrafı toplarsın. Ama bazıları vardır ki hiçbir şey söylemez. Sadece çok yavaş bir şekilde cebine uzanır, şapkasını çıkarır, tekrar takar. Ve o sessizlik içini titreten cinsten olur. Ne iyi der ne kötü. O sessiz şapka her sözden daha gürültülüdür. Sen yine gülümsersin, güle güle kullan abi dersin. O da başını sallayıp çıkar. İşte berberlik böyle bir şey. Kimileri de sadece saçını kestirdi ama içini hafifletti. Sen kapıyı kilitlerken o gün yaptığın her tıraş birer hatıraya dönüşür. Sokak lambası vitrinde hafif bir parıltı bırakır, sen de derin bir nefes alırsın. Yorulmuşsundur ama garip bir şekilde mutlusundur. Çünkü bilirsin, yarın kapıyı açtığında yine aynı kokular, aynı sohbetler, aynı makas sesi seni karşılayacak. Ve sen de yeniden, sıfırdan, tertemiz bir güne başlayacaksın.